Bugün sizlerle birlikte her zamankisi gibi Brawl Stars oynuyoruz. Dün buradaki kutuları açtım. 20'ye kadar geldim. Bu sabah 20'ye kadar geldim. Mega kutuya kadar. Hepsini açtım. Mr. P çıktı. Rosa çıktı. Bir de Rico çıktı. Üçü çıktı. O yüzden video silindi. Neden bilmiyorum. Nasıl olduysa silindi video. O yüzden atamadım size. Video silindiği için size atamıyorum o videoyu. Videomuza geçelim. Oyun oynayacağız. Kuzenimle birlikte kuzenim birliği kupa kasıyoruz. Biz sabahtan beri kuzenim ben 800 kupaya kadar kastım. Kuzenim 700 şu an oynuyor. Kuzenim şu an şey birincisi olmaya çalışıyor. Birlik birincisi ama ona birlik birincisini vermeyeceğim. Şöyle gel buraya Mr. P. Nasıl çıktığına ben de şaşırdım. Mr. P'nin çıktı. Dün akşam çıktı. Video nedense silindi. Bilmiyorum. Yükleyecektim bu sabah. Video silinmiş. Şeyi aldık. İnternet kötü ya. Hadi hadi. Şöyle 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 şöyle. Ayısını ölemem, hayır. Ayısına şu an ölebilirim. Hadi be, sıyırdı arkadaşlar, gördünüz mü? Botmuş ya bu. Bir de 10 tane şey enerjisi olacakmış. Sen bir öl. Bizim robot gidiyor adama doğru, onu takip edeceğim ve orada. Bu. İki enerjisi var. Gel buraya bul. Öldüreceğim seni. Şöyle şöyle şöyle. Evet, birinciliğimizi aldık. Hemen çık. Tekrar oyna. Mr. P ile hiç oynayamadım. Hep Rico falanla oynadım. Mr. P şimdi kasmaya çalışacağım. Şey çıktı ya, oyundan çıktı. Çabuk gir. Hayır ya, gir ya. Heh. Özür dilerim çıktığından dolayı. Şöyle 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 şöyle. Hadi hadi. Hayır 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 ya, hayır ya. Of ya. İnşallah.
İki kupa artık. Kuzenim kaç kupa olmuş? 715 kupa olmuş. Bir bakalım kuzenimiz nasıl oynuyor. İzle. Şöyle bitirsin. Gruba alırım onu. İzleyelim. Hızlıca Muhammed bitir maçı. Hadi Muhammed. Bu arada bizim birliğe katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz birliğimize. Yani sıfır kupada olsanız bile sıkıntı olmaz. Hadi ya Muhammed, maçı bitir hızlıca. Hadi. Oyna. Vur. Kuzenim galiba oynamayı bilmiyor ya. Heh, sonunda. Çık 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 çık. Hemen çıkalım. Çağıralım. Oyuna başladı ya. Hızlıca ben de başlayayım. Tekliye oyna. De evet. Bir de şansıma kuzenimle ben kapışıyoruz. Hayır hayır. Öleceğim galiba. Oh be. Ucuz kurtuldum. Şöyle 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 şöyle. Evet. Kutuları da kıralım hemen. Gidelim sonra. Adamlara vurmayı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı hiçbir zaman unutmayın. Şöyle gel buraya sen. Sen bir şöyle öl artık. Sen bir öl. Bu bey sen biraz sen de bir öl. Kim kim kaldı? Bir de şansıma kuzenim çıkıyor. Adam nerede acaba? Evet, El Primo. Şöyle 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 birinci. Bu videoda 900 kupaya kadar kasmayı düşünüyorum. Öyle bir şey düşünüyorum. 900'e kadar kasabilmeye çalışacağım.
Hemen şöyle oynayalım oyunumuzu. Direkt El Primo'ya saldıracağım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. El Primo nerede ya? Aha buldum. Şimdi şöyle öl artık. El Primo yakında, El Primo'yu tutmuyor ya. Hayır, hayır. Sıkıştırdılar ama beni ya. Bunlar beni sıkıştırdılar. Canlı yayın açmamı istiyorsanız altta yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Canlı yayın da açabilirim. Şöyle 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 şöyle. Canlı yayında 1000 kupaya doğru gideceğiz. Yok 1500'e doğru da gidebilirim, bilmiyorum. Can basıyorlar ya arkadaşlar, şu özel gücüyle. İsmi. Şöyle sen de bir öl. Ölecek misin sen artık? Beni buraya sıkıştırdı. İzin veremem. Hayır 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 hayır. Ucuz kurtuldum ya. Sen bir öl artık. Öl öl. Ölür müsün? Ölür müsün artık? Öl. Aldım. Şöyle. Nimo TV'den canlı yayın açabilirim. Acaba kim ilk öldü? İnşallah ben. Hayır ya, ilk ben ölmüşüm. Çıkayım. Şöyle 10 kupa kasmışız.
Dur bakalım. Belki şu an şey yapabilirim. 850'ye kadar gelebilirim. Nimo TV yayını da açabilirim. Oradan 1000 kupaya kadar doğru kasabilirim. Şöyle bir oynayalım. Yavaştan da videoyu kapatalım. Çabuk. Şöyle sen. Şöyle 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 şöyle. Evet. Şöyle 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 şöyle. Evet, o da öldü. Mr. P güzel o, güzel karakter. Şöyle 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 şöyle. Bin bin vuruyorum. Şöyle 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 sen de elinin var, beni mi vuracağım? Öldüm şu an ha. Şaka maka bir an öldüm. Şöyle 850 yapıp yavaştan videoyu kapatacağım. El Primo'ya saldırsam mı direkt? Saldırayım ya. Şöyle şöyle. Evet, ölsen bir. İnşallah bu el birinciliği alırız. Ucuz kurtuldum. Hemen gidelim şöyle. Aha, orada birisini mi gördüm ben? Evet. Yürü, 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 yürü. Sen bir öl. Bu var.
Evet. Aldım. Şimdi yavaştan bir videoyu kapatalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hemen şu enerjiyi de nereye harcasam. Şunu şöyle Mr. P'ye harcayalım. Şöyle şu büyük kutuyu da açalım size. Kutu diyorum işte, kutuyu da açalım ve bir şey çıkmadı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay, görüşürüz.